İkinci dersimizde şu ayetleri size aktarmaya gayret edeceğim. Nisa suresinin altmış dördüncü ayeti kerimesinde Cenab-ı Hak Hazretleri Estaizu billah وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ إِلَّا لِيُطَاعَ بِإِذْنِ اللّٰهِ وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللّٰهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللّٰهَ تَوَّابًا رَحِيمًا. Sadakallahul azim. وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ diyor Allah Celle Celaluhu. Biz hiçbir peygamberi göndermedik ki illa liyuta'a biiznillah. Ancak kendisine itaat edilmesi için gönderdik. Allah Celle Celaluhu insanlar arasından insanların meziyetlerine ve insanların yapısına uygun bir vaziyette kendi içlerinden aynısı olan bir beşeri seçmiş ve onu elçi olarak görevlendirmiştir. Son elçi kul olarak seçilen Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ve onun öğretmeni Hazreti Cibril'dir. Onun vasıtasıyla bize aktarılan Hazreti Kur'an'ın ayetlerinde Nisa suresinin altmış dördüncü ayeti kerimesinde biz her peygamberi Allah'ın izniyle, onun izni olmaksızın hiçbir olmadan hiçbir şey olmaz. Ancak kendisine itaat edilmesi için peygamber gönderdik diyor. Her peygamberi Allah'ın izniyle ancak kendisine itaat edilmek üzere. Yani Allah Celle Celaluhu kendisine itaat edilmesi istendiği gibi görevlendirdiği elçisine, görevlendirdiği peygamberine de itaat edilmesini istiyor. وَلَوْ أَنَّهُمْ اِذْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ جَاءُوكَ. Eğer onlar kendilerine zulmettikleri zaman sana gelselerdi diyor peygambere. Câûke. O insanlar senin gibi beşer olan kullar, sana itaat etmesi gereken o kullar kendilerine zulmettikleri zaman bir günahta, bir isyanda, bir hatada, bir kusurda bulundukları zaman sana gelselerdi de festagferullah ve Allah'tan bağışlanmayı dileseler, Allah'tan bağışlanmayı dileseler, Allah'ın rahmetini, Allah'ın mağfiretini üzerlerine çekmek isteseler, وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ ve Resul de elçi olarak sen de onlar için istiğfar etseydin, Mağfiret dileseydin, Allah'ın rahmetini kendi üzerinize çekmek için bir sebep, bir vasıta olarak sen de istiğfarda bulunsaydın, mağfiret dilemiş olsaydın, لَوَجَدُ اللّٰهَ تَوَّابًا رَحِيمًا, Allah'ı ziyadesiyle affedici, tevvab ve aynı zamanda rahima, esirgeyici olarak bulurlardı diyor. Levecedullah. Elbette ki bulurlardı. Bu ayeti kerimeden çıkaracağımız anlam nedir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin duası makbuldür. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir insan hata yaptığında, bir kusur işlediğinde şayet Efendimiz'e gidip de ey Allah'ın Resulü, benim bir kusurum var, benim bir hatam var, kendim tevbe istiğfarda bulunuyorum. Fakat Cenab-ı Hakk'a benim için bir istiğfarda da bulunsa diyor Allah Celle Celaluhu وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ, ve Allah'ın Resulü de onlar için istiğfar etseydi diyor, Allah'ı ziyadesiyle affedici ve esirgeyici olarak bulurlardı diyor. Biz günümüz şartlarında Resul'le beraber yaşama şansımız yok. Ama Allah'ın Resulü hadisi şeriflerinde ne diyor? Duanızın başında, duanızın ortasında, duanızın sonunda bana salatü selam getirerek başlar, bana salatü selam getirerek devam eder ve son noktayı da bana salatü selam getirerek noktalarsanız, tamamlar ve imzanızı atarsanız o dualarınız makbuldür diyor. Yani Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala ali Muhammed ya da Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah, Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah, Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin velhamdülillahi rabbil alemin. Dualarımızı bu şekliyle bitiririz. Ve peygamberin adını anarak ve peygamberi vesile kılarak, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme salatü selam getirerek de dualarımızı yaparız ve o dualar makbul olan dualar arasına girer. Bu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin biz müminlere ashab-ı kiram vasıtasıyla bildirdiği bir şekil ve yöntemdir. Yani biz af dileyeceğimiz zaman, duaya başladığımız zaman Resulullah'a salatü selam getirerek, duamızı devam ettirirken ortalarında yine Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme salatü selam getirerek ve sonucunda da Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme salatü selam getirerek duamızı bitirirsek Tıpkı Resulullah'ın yapıp da icabet edildiği dualar gibi bizim dualarımız da Allah'ın izniyle makbul olur. İşte bu ayet-i kerimede biz hiçbir peygamberi Allah'ın izniyle ancak kendisine itaat edilmesi üzere gönderdik diyor. Her peygamberi o şekilde gönderdik. Hiçbir peygamberi göndermedik ki ancak kendisine itaat edilmiş olsun. Bir kul el açıp istiğfarda bulunurken Resulullah'a salatu selam gönderirse ona olan bağlılığını, ona olan itaatini de göstermiş olur. Tabii ki bu yaşantımıza da sirayet etmesi lazım. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti seniyyelerini de yerine getirmemiz lazım. İşte farz namazlarımızı kılarken öncesi ve sonrası kılmış olduğumuz sünnetler onun sünnetine ittiba etmektir. Normal hayatımızda, giyim kuşamda işte sağ elle başlayıp, sağ kolla başlayıp, sağ bacakla ilk etapta giyerken pantolonumuzu sağ ile başlayıp devam etmek de bir örnek olarak veriyorum. Resulullah'ın sünnetine ittiba etmektir. Günümüz şartlarında Kur'an'ı okuyup Kur'an'ı yaşamak da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin emirlerine ittiba etmektir. Ona ittiba, itaat etmektir. Yine başka bir ayet-i kerimede Cenab-ı Hak Hazretleri Nisa suresinin kırk sekizinci ayet-i kerimesinde اِنَّ اللّٰهَ لَا يَغْفِرُ اَنْ يُشْرَكَ بِهِ وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَٰلِكَ لِمَنْ يَشَاءُ diyor Cenab-ı Hak Hazretleri. Yani Allah kendisine ortak koşmayı elbette bağışlamaz. اِنَّ اللّٰهَ لَا يَغْفِرُ Allah Celle Celaluhu bağışlamaz, mağfiret etmez. En yüşrake bihi, kendisine ortak koşmayı, kendisine ortak koşulmayı Cenab-ı Hak Hazretleri elbette ki bağışlamaz. Ve yağfiru mâ dûne zâlike limen yeşâ diyor. Bundan başkasını dilediğine bağışlar. Yani ortak koşmanın dışındakini başka kusurları, başka günahları, şirkin dışındaki hataları, isyanları Cenab-ı Hak Hazretlerinde tevbe karşılığında, tevbe kapısı kapalı değildir, açıktır. Tevbe ettiği zaman kul Cenab-ı Hak Hazretleri onun tevbesine karşılık Tevvab ismi hürmetine, Rahim ismi hürmetine ne yapar? O kişiyi affedebilir ve ona acıyıp merhamet edebilir. Ancak bağışlamayacağı olay nedir? İnne Allaha la yağfiru en yuşrake bih diyor.
Kendisine ortak koşmayı, şerik edinmeyi bir kişi şerik edinmişse, ortak koşmuşsa onu asla Allah Celle Celaluhu bağışlamayacaktır. وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللّٰهِ فَقَدْ اِفْتَرَى اِثْمًا عَظِيمًا. Allah'a ortak koşan kimse, وَمَنْ her kim yüşrik billah, Allah'a ortak koşmuş olursa فَقَدْ اِفْتَرَى اِثْمًا عَظِيمًا. Çünkü o insan şüphesiz büyük bir günahla Allah'a iftira etmiş olur. Çünkü Allah'ın ortağı yoktur. Şeriki yoktur. Biz bunu öğrencilerimize anlatırken şunu örnek veriyoruz. Bir sınıfta iki öğretmen birden aynı insanlara ders anlatırsa ne olur? Öğrencilerimiz diyor ki tabii ki karışır öğretmenim. Bir tarafta matematik dersini mi dinleyecek? Aynı sınıfta ikinci öğretmen Türkçeyi anlatırsa onu mu dinleyecek? Bir memlekette bir cumhur reis varsa ikincisi olmaz. Bu kainatı yaratan da